Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft map indirmeyi tanıtacağım. İlk önce şöyle buradan Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Aptoide indir yazıyor. Onu indiriyorsunuz. Sonra şöyle bir simge geliyor. Aptoide. Minecraft indirmeniz, yani Minecraft'ınız var mı onu bilemiyorum. Olmayabilir, olabilir. Minecraft indirmek için buradan ücretsiz indirebilirsiniz. Kesinlikle bir risk yok. Minecraft.
Yok burada.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle Minecraft arıyorsunuz. Bunlar değil. Navigasyon falan.
Özellikle Minecraft Maps for Minecraft yazarak da ulaşılabilir.
Mesela şu demoyu asla indirmeyin. Windows 10'u. Bu aynı anda bir bilgisayar sitesi. Şöyle Minecraft P yazıyor, buna giriyorsunuz.
Pocket Edition açılışı.
Ben yüklemişim, şöyle simge geliyor. Sonra o işte bizim ana sayfamıza geliyor artık nasılsa. Şöyle ana sayfamızda şurada görünüyor. Şimdi tekrar şuna girelim. Buradan Maps for Minecraft. Yani bu bizim kullandığımız. Şöyle City Maps'leri de falan var. Onlara da bakabilirsiniz. Biz bunu kullanıyoruz. Şu City Maps'i de güzel görünüyor. Onu da bir videomuzda tanıtalım. Güzel olur. Mod var. Sakın indirmeyin. Sakın ondan. Five Nights at Freddy. Öyle bir map var. Böyle buna giriyorsunuz, indiriyorsunuz falan. Yine orada görünüyor. Sonra şöyle buna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle map'ler var. Mesela bizim Frozen Adventure. Eğer bizim parkurumuzu beğendiyseniz hemen göstereyim onu. Clash of Clans'im var. Görüşürüz. Bizim parkurumuz biraz aşağıda.
Ayrıca buradan istediğiniz şekilde map'ler bulabilirsiniz. İsterseniz ev map'leri, isterseniz de kale map'leri bulabilirsiniz. Ben en çok modern evleri seviyorum. Modern evlerin gerçekten iç dizaynı çok güzeldir. Tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar. Buradan yapabilirsiniz. Bizim parkurumuz bu. Neyse arkadaşlar.
Parkurun nasıl indirildiğini göstersene.
Evet arkadaşlar, onu da göstereyim. Onu unuttum. Özür dilerim. No parkur. Şuradan install diyorsunuz. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Size bugün göstereceğimiz şeyler bunlar. Bu kadar. İstediğinizi indirebilirsiniz. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.
Şimdi.